You really do not hate me in reality, they love. Treat me like white tees. Don't get me dirty.
Benzini de bitmiş zaten, kitleyek. Beyler arabayı kes. Sadece arabamı kesin. Bak. Nasıl? Çok iyi değil mi? Onda S sekiz bin. İyi mi? İyi mi? Şuna bak, şuna, şunun güzelliğini kes. Şimdi ben bu çocuklara nasıl ulaşacağım ki? Silahımı hazırda tutayım da her an çatışabilirim. İyi misin? Yaşıyor mu? Ses ver orospu ço- Ekip nerede kanka? Bilmem ki, daha yeni üç kişilik ekibimiz vardı. Onlar da dağıldı. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bu araba mı ne? Honda eski ne, bu araba mı dedin sen? Yok kardeşim, ben bunlara ulaşamıyorum. Ben bunların anasını götünden sikeyim. Dur Discord'dan yazayım.
Çıkar çabuk.
Lan neredesiniz?
Ne?
Neredesiniz?
Amını siktiminin yerinde var ya, paramparça olduk. Şu anda araba çıkartmaya çalışıyoruz.
<laughs> Neredesiniz?
Ee, çekilmiş.
Geldim. Ne metası oğlum, mal mısınız? Discord uygulama. İletişim kurmak için. Siksok. Beyler bin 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 bin.
O arabanın ananı.
Pardon.
Bu araba ne lan?
Bin bin. Kanka o araba bozuk. Vallahi durup duruyor, yemin ederim. Polisin karşısında durdu. Çok çaresizce.
Bence o arabayı sen bozdun. Nazar değdirdin o arabayı bu arada. Bak sür şu soygunu yapalım, ben iyice tilt oluyorum her şeye bak.
Bak bir tane adam bulalım ki. Hani rehine.
Tamam hemen bulayım.
Tam çekilmiş, arkada çekilmişte vardı.
Sen böyle kucakta mı gezeceksin? Ha şunu al, ölü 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 soygun.
Yapacak bir şey yok.
Al al al. Al götürek al.
Böyle soygun.
Alayım mı?
Dur sen alamıyorsun. Dur ben, polis geliyor. İnme.
Bas.
Şefim. Şefim yaralanmış.
Şefim. A Biz bu bataklıktan çıkar.
Benzini yoktu. Hayır oğlum benzinlikte. Ha şunu al al.
Neyi?
Gel gel gel. Gel. Bu kim ama?
Mal yer herhalde.
Gel gel diyor bir de.
Gel.
Şefim gelin gelin bırakalım.
Şefim gel. Gel bırakayım gel. İhtiyacınız var galiba. Gel. Nasılsınız Allah'ın izniyle?
Neye ihtiyacı var?
Şefim. İyiymiş, iyiymiş galiba.
Olur, olur, bu da olur. Konuşmamız dahi derdini anlatamaz bize.
Salak.
Nerede sıkacağız biz bunu?
Burayı mı soyuyoruz?
He.
Alo.
Alo.
Alo?
<laughs> Alo ne, telefonda mı konuşuyorsun
Alo.
Alo ne?
orospu çocuğu? Geçsene şöyle.
Elleri kaldır.
Geç içeri.
Kaldır elleri, bu bir soygun.
Geç içeri, elleri kaldır.
Amanı götünü sikerim hareket eder.
Tamam sakin olun.
Soygun.
Yanını amını yarrağım.
Aa kapalı bura. Kapalı.
Ne?
Anlaşabiliriz abi. Lan sıkma sıkma. Alo.
Sana sıkmıyorum geri zekalı.
Ben silahımı çekemiyorum. Köşede bir kıvrılacağım.
Sen bir diz çök. <laughs> Diz çök.
Köşede ben bir kıvrılıyorum, silahımı çekemiyorum.
Diz çök. Diz çök.
Diz çök lan.
Çöktüm çıktım. Aa çöktüm abi.
Amınıza korum lan burayı.
Ananı sikeyim. Ne yapıyorsun?
Kızlar uvuya mı gidiyor? Deme. Deme. Yemek nam nam. Değil padişah değil vezir yan değil. Tweet mi attı?
Senin isim neydi?
Kim tweet attı lan?
Ne?
Şehirdeki güzel kızlar uvuya. İnşallah güzelliği vardır.
Bunun, bunun ismi de Emrah.
Namık Keskin.
Benimki Namık Keskin. Bunun ismi de Emrah.
Hmm, anladım.
Aynen öyle.
Oğlum bur buradaki officerlar herhalde Shotfire'e gelmiyorlar.
Yok tersi geçim gelsinler.
Geç.
Gelsinler evet söyle.
Kara bölge at. Şey pardon, kod sıfır doksan dokuz falan at.
Kodlar gitmiyor.
Kara bölge.
Kodlar gitmiyor.
O zaman at abi.
<laughs> Kodlar gitmiyor.
Arkadaşlar
Alisa'yı al. Alisa yok ya. Alisa ile küstük dostum, küstük.
beş yüz elli altı Rio Rus arkadaşlar, departmanda kimse var mı?
Ben barışır mıyım bilmiyorum. Eğer oraya gelirse sıkıntı, gelmezse çok
Vay amına.
Zaten laf atınca gelmesini biliyorlar.
mis.
Çağır lan şunları.
Kaçırıldım şu an, kamuoyunu bankadayım, destek gelir misin?
Bu bir soygunmuş diyorlar.
Rehineyim, bu bir soygun.
Anamı, ananızı sikerim de bir de.
Aa, onu demezsem daha iyi olur gibi.
De lan kafana sıkarım lan.
Mermim bitti.
Bacımızı sikerlermiş öyle diyorlar, gelin çabuk.
Heh, tamam.
Reyne misin? Hoş geldin. Geç sıraya sen. Diz çök, geliyorum.
Geliyorum.
<laughs> Gel.
Kanka barışmayayım neden diyeceksiniz. Vallahi bak aşırı trip atıyor oğlum, her şeyi trip atıyor. Ayak dedim diye bir insan bir insana trip mi atar la? Ayakta ne var amına koyayım? El, ayak, bunlar normal şeyler değil mi? Çok abartılıyor bence. Ben öyle düşünüyorum yani.
Reis senin ismin neydi ya? Bir tanıdık gelme sanki.
Burası soy soygun. Soygun bölgesi. İsterseniz siz girin.
Ne yapıyorsun?
Sebep?
Burası soygun yani, söyleyeyim.
Vay tamam, bekle gelelim.
Bak şu Amerika bayrağını taşıma. Taşıma.
Sikerim Ha, yo mu?
Yo.
D C mi?
İstiyorsan.
Abi bırakın bizi gidelim. Ne istersiniz bizden ha?
Olur.
Oğlum sus! Bunlar kim?
Yok abi çok korkuyorum ben. Yapma abi, Ben çok korkuyorum.
Ökkeş bunlar kim?
Benim
Yapma abi, ben çok korkuyorum.
Bırak lan orospu çocuğu.
Kimsiniz la? Arabayı mı çalacaksın? Amına kodumun oğlu.
Ökkeş abi ya.
Geç rehine, geç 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 geç.
Lan ne diyorsun oğlum?
Ne yapacağız
Lan bas amına oğlum, kapıyı aç, kapıyı geri zekalı.
Abi ya.
Siktirin gidin lan buradan.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Yürü yürü.
Git git git, burası soygun bölgesi. Git.
Abi tamam.
Ayak seven var mı amına koyayım, midem kalkıyor. Orospu çocuğuna bak, milletin hayali.
Oğlum ne oynadın sen, bir dur la yerinde.
Bir şey diyeceğim, sıkma.
Durma.
Memur bey, soygun hani get getirir misiniz adam?
Market soygunu vardı, market soygunu vardı, bekle.
Hangisi daha önemli?
Tabii ki de market soygunu.
Tamam o zaman ben...
Ne diyor?
Market soygunu var bekle filan diyor. Sikerim anasını avradını şimdi. Gidek kar varmış ya. Karlar daha önemli.
Market soygunu mu?
Bu Evren senin telefon numarası var mı sende?
Kral ben gidiyorum o zaman, Allah'a emanet.
Bakayım.
Yok geç sıraya sen.
Tamam.
Hmm, yok. Ee, Eyşan var.
Ver.
Bihter var.
O ver ver.
Vereyim.
Eyşan ver, Bihter, başka say ver.
altı yüz iki.
Evet.
altı yüz altı.
Evet.
Yalnız
on sekiz altmış üç. Sessiz ol lan.
Bakayım neymiş.
Bir estetik oldum geldim.
Yok buna bulaşılmıyor. Devam et. <laughs>
Estetik oldum geldim.
Bu tip ne la?
Oğlum ilk defa kendini zayıf hissediyorsun değil mi?
Yapma lan.
Ver ver. Numa başkasının numarasını ver.
dört yüz seksen.
Evet.
üç yüz seksen dört.
Rahat durumdan Kırarım kemikleri.
evet.
kırk dokuz kırk bir.
La oğlum geç içeri sen de.
Lan rahat durun, kırarım kemiğinizi.
Seni görmüyor musun ne durumda?
Abi şu
Alo hanımefendi.
Alo.
Ee, şeye geleceğiniz mi partiye?
Geleceğim, evet.
Partiye geliyorsunuz mu?
Evet geliyorum.
Tamam şey bikiniyle geleceğiniz biliyorsunuz değil mi? Ben oradan görevlisiyim de.
Evet biliyorum.
Ha tamam tamam, iyi günler.
Ne yapıyoruz Ökkeş?
Bekleyin, geliyorlar, az bekleyin.
Tamam beyler, halledildi bu.
Abi yüz doların var mı?
Siktir lan.
Elini kolunu çek, içeri sikerim elini götünü ayarından.
<laughs> Düşünsene herkes üstüne geliyor bikiniyle geliyor. Oğlum bu çalan şarkı ne amına koyayım?
Zayıf abi bir gelsene zayıf abi.
Kemiklerinizi kırarım lan sizin.
Bir gelsene.
Ökkeş bu sipsiye benzemiyor mu?
Oğlum bir dua etsenize, sabah duası.
Niye?
Dua et bakayım.
Sabah duası sabah. Et sen o o sen et. Kabul olacak.
Allah'ım ne olur ne olur ne olur hava gündüz olsun ya. Yalvarıyorum ya.
Oha ne oldu?
Oha!
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Orospu çocuğu Zargana.
Efendim.
Sipsi orospu evladı.
Beyler Honda S iki bin nasıl? Durun ben öbür arabayı getirip geleceğim.
Ben Zargana, ben de geliyorum.
Gel gel sen de gel. Senin arabayı çıkartalım.
Benim yüzüme ne oldu ya?
Soyguncular kovalıyor. <laughs> Şey pardon, polisler kovalıyor.
Niye kovalıyor?
Arabayı çıkar çabuk çabuk çabuk, bura mı?
Nereden çıkarıyoruz? Yok şeyde çekilmişte galerinin yanı.
Kaldır.
<laughs> Neyi kaldırayım?
Ben senin kemik kadrodanım bu arada.
Kemik olduğunu biliyorum da kadrodan olduğunu bilmiyorum.
Kadrodanım oğlum.
Los Santos Şerif Departmanı konuşuyor. Kontağı kapa, sağa çek.
Koş koş.
Bekleyin.
Aynı yere gel.
Kaldır ellerini.
Hop kız kim? Hop.
Hani? Ananı bacını sikim. Memur bey vallahi vazgeçtim ben soygundan.
Aşağı in.
Ya araba dönmüyor.
Son uyarım. Kontağı kapa, sağa çek.
Hanımefendi kolay gelsin. Ben parti görevlisi de.
Aşağı in. Aşağı in.
Alo.
Aşağı in.
Alo. Ha, ben parti görevlisi ee, bikiniyle gelmeyi unutmayın. Tamam mı?
Tamam tamam tamam.
in. Aşağı in. İn aşağı in. Pit uygulayacağım. İn kardeşim. Oo, ama ayıp.
Bu kim la?
Ayıp. Oo.
Geldi.
Ne yapıyorsun memur?
Oğlum,
silah doğrultma yalnız, benim korkum var ya.
Ya bu tip ne? Orospu çocuğu. Amına kodumun çocuğu.
Bu kim oğlum? Bu kim? Lan anasını siktimin çocuğu. Sen kimsin?
Kanka polis gelmeyecek gibi ya. Bu polisler benim mal herhalde amına koyayım.
Gelecek.
Beyler reklamı ben basmıyorum ya.
Evet.
Orospu çocuğum ben basmıyorum lan. Bana güveniyorsunuz mu?
E, ser e, atle atlet.
Bana güveniyor musunuz?
Lan.
Ha.
Ne diyor ki? Polis yok ama tek başıma da size V S atarım diyor.
Başka var mı?
Ne V S'si ya?
Gelsene
Fortnite V S.
Kamyonun mezine gelin.
Sen anahtarı versen senin arabanın.
Kanka normal rehine yetmiyormuş gibi gay rehine
Nasıl yok?
Binemiyorum şu anda.
Senin arabanın.
Tamam hiçbir şey yapamam.
Silah doğrultmayın, silah doğrultmayın.
Kanka aç arabanı.
Bak.
Allah senin belanı versin zargana orospu.
Eyvallah.
Soygun memur bey.
üç üç. Tam soygun geç bankanın içine.
Bana bu sesini yükseltme.
Tamam tamam hadi
görüşürüz.
Lan polis
ya ben gitmek istiyorum.
Varmış.
Hayır.
İyi biz gidiyoruz kral, Allah'a emanet.
Polis sen çıksana ya, bu ikisi yeter. Polis çık. Daha şimdi bir anda sıkmaya başladım.
ben sana yeterim Yeterim daha
Kaç
üç kişiyiz, üç üç.
üç.
Biz
kaç? üç. Tamam üç üç yeter ya.
Mor kafa buraya gel, mor kafa.
Yok yok. Yok.
Abonelik hediye eden var mı demiş. Yapmayın lan. Oraya bir şey yazsana, yardım et.
Suçlular içeri geçecek misiniz artık?
Valir kırk sekiz kademe bile abone olmuş. Hoş geldin dostum, kesene bereket.
Nereye kaçacaksınız? Ona göre artı ekip
Bilmiyorum ki, komutanımız bu.
Yardım.
Yardım.
Nereye kaçacaksınız?
Fazladan bir tane silah getirir misiniz?
Bilmiyorum ki, komutanım bu.
Yardım et.
Tamam nereye kaçacaksınız işte?
Ya.
Bilmiyorum ki ben de, komutanım bu.
Ökkeş kurtar beni lütfen.
Zortwef bir kişi abonelik hediye etmiş. Eyvallah dostum, kesene bereket cansın.
Amına koydum. Ay içeri geçiyorum ben, pardon.
Ökkeş kim?
Ökkeş kim
Ben.
Oğlum siz ne iş arıyorsunuz? Anasını siktimin çocukları. He? Ananızı mı
Furkan Prime ile abone olmuş. Hoş geldin dostum, kesene bereket. Hadi memur bey. Memurum. Hadi.
Ya ne ne ne?
hadi.
Tamam, Nereye kaçacaksınız? Nereye kaçacaksınız?
Memurum onu hadi.
Size ne amına
Doğru söylüyor, bize ne?
Şerif beni teaserlasan hareket edemiyorum.
İstekleriniz nelerdir?
Annem.
Güvenli çıkış.
Ne?
Annem mi?
Ne diyorsun dostum sen?
Poğaça yapar, börek yapar.
otuz altı buçuk.
Hareket edemiyormuş da kendisi istedi.
Hadi bizim eve gelsen annem sana poğaça yapar, börek yapar. Niye öyle dedin ki?
Ya
tamam, istekleriniz ne? İstekleriniz ne?
İsteğim, isteğim.
Güvenli çıkış, air olmasın.
ee, Güvenli çıkış, air bir de para.
Benim isteğim bir adet.
Air mi istiyorsun?
Kaç tane rehinem var abi?
Para yok, para yok.
Para
para, para yok. Para yok.
Para yok.
Memur
Kardeşim bak şu bankayı
O zaman
yoksa mal da yok, köpek.
ne istiyorsunuz? Bankayı soyun.
Ya tamam tamam hadi hadi.
Ben burayı ne?
Bu üç kişi misiniz?
Hayır. Terste kaç kişi var?
Bıyıklı memur bey.
Ee,
Bıyıklı
memur
Beyefendi biz gidebilir miyiz ya beyefendi?
Ya oğlum geçsene içeri, mal mısın sen?
O zaman anneni ver.
Geçsenize içeri.
Malmış arkadaş.
La amına kodumu ge geç lan
ay, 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 ay.
Sen gay misin?
Evet.
Arkadaşlar
tek getirin yavrum.
Biz şu an
O zaman Pembe kafalı.
kasmayın. Ghost Ghost kaçacaksanız kişi kal. Artık daha.
Dört kişiyiz bize.
B C A sıfır doksan dört iki kişi abone etmiş. Eyvallah dostum.
Geç
Hoş geldin.
Metre falan geçerseniz artık ilk geleceğiz.
Lan Mavi.
Sen Öktem'in eşi misin?
Evet.
Lan Mavi.
Öktem benim arkadaşım.
Mavi gelsene, gel gel. Mavi gel.
Kim amına?
Git koşarak git.
Oğlum izin ver gireyim, A T M'nin içinde kim var kim yok katledeyim, sen de polis arasın.
Diyorum ki bunları burada sıkak öldürek. Bunlar mala benziyor.
Çıkaralım.
Bir anda tamam. Bekle, öbürünü ben yanıma çağıracağım, sen orada bekle.
Kaç kişiler oğlum, bir hesap yap bak.
Tamam şöyle yapacağız.
Evet.
O içeride savaşacağız. Biz sen şuraya geçeceğim, ben buraya geçeceğim, sağlı sollu. Girişeceğiz bunlara.
Sağlı sollu. Kabul.
Evet. Tamam bekle, öbürüyle konuşacağım. Öbürü içeriden. Bekle Geç zaten.
tamam.
Ben sıkıldım ya.
Gelsene be oğlum, bir içeri gel, bir şey konuşacağım seninle.
Reis biz gidebilir miyiz ya?
evet.
Ne sıkıcı bir...
Diyorum ki. Gel sadece sen gel. Gel. Gel!
Çocukları şımarmayın, ananızı sikerim ha.
Diyorum ki, diyorum ki bir anda girişecek.
Pişt, bakar mısınız? Pişt, pişt.
Aha memur bey diyorum hemen hemen diyorum.
memur Yarrami memur.
Sıkarım kafanıza.
Pla Planlarını duymadım.
Tam çıkış yapabilirsiniz.
Çıkış yapabilir miyiz?
Yapın, izin
bekleyin, bekleyin.
Tamam siz bekleyin.
Tamam.
Gel gel siktir et, gel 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 gel. Gel gel.
Çıkaracaklar.
Çıkıyoruz tam biz.
Tamam.
Arkadan eğip çıkaracaklar memur bey. Duydum duydum.
Lan bir çıkın ananızı bacınızı.
Bin kucak.
Bir dakika kucaklayayım.
Hiçbir şey yapamam.
Oğlum çıksanıza buradan. Sıkarım kafanıza bak.
Departmana departmana.
Ne departmanı?
Bin artık.
Bagajı aç bagajı.
Eli biz insek mi lan?
Ne yapıyorsun mal?
Sağa çek.
Kanka diyorum ki direkt çekek sıkar.
Tekerler iki mi almış?
Aracını sağa çek.
Tekerlerimiz çalışmıyor.
Nasıl yani?
Orospu çocuk tuzak kurmuşlar.
Yemin et.
Yemin ederim.
Şey sür.
Ne?
Ben Zargan'a geliyorum.
Bay Kemal alo.
Oynar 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 oynar.
Bekle kaçsınlar.
Oynar oynar oynar.
En iyi üç yüz altmış
Kanka atma Pitoros. Bak kendime.
Kanka ne yapacağız oğlum söylesene.
Oyna oyna oyna.
Neyle oynayayım?
Oyna şöyle.
<laughs> Neyle oynayayım?
Oğlum oyna oyna, lastiklerim vardı.
Yarrağımın ucuyla oyna oyna oyna.
Oyna. Bu hepsinde şeye girmedik mi kırmızı otopark bir anda?
Bir anda. Ama eğirleri var, alırlar.
Yere sıkmadık mı bir anda?
Eğir niye istediniz orospu çocukları?
Biz istemedik ki, geliyor yine de amına koyayım. <laughs> Zorla orospu çocuk.
Vallahi senin istediğin yer olmuyor işte bu şehirde. Ben.
Ya oğlum yarra yedik ya. Ne yapacağız?
Bir şey olursa ben avukat olarak yemin ederim geleceğim. Söz.
Nasıl?
Avukat olarak geleceğim bir şey olursa.
Bay Kemal.
Geliyorum. Ben Kemal. Buradayım. Ama öyle deme, böyle diyor. Buradayım.
Buradayım.
Babanın kaputu gitti pişler.
Benim mouse ciddiyet.
Bak helal çıkak artık ya. Neyse.
Diyorum ki bak güzel bir yer biliyorum ben.
Neresi?
Sağa çek, illegal çıllık.
Kanka bak şu sağda yeşil bir yer var, görüyor musun? Oraya nasıl çıkıyorduk?
Sağda yeşil yer mi? Ananın <laughs> amı.
Abi sağla sağ.
Buraya mı?
Kanka bu, buranın çıkışı var da bu arabayla girdi mi çıkamayız oradan.
Oğlum siz salak mısınız ya, ne yapacağız?
Aa, merdiven var. Aa,
Ünal Turan abi, Ünal Turan.
Sarı mı yapsaydın?
Arkada merdiven var, gördün mü?
Ünal Turan çekti abi ya.
Ökkeş.
Chat nereye gideceğiz?
Los Santos polis.
Senin ananı sikeyim ananı. Orospu çocuğu bir tane kırmızı motoruyla bizi ne yaptı?
Ben senin şarkıyı vereyim mi? Senin şarkıyı vereyim mi? Bir anda.
Chat oynasanıza, chat oyna, chat oyna.
anda vereyim mi senin Bir anda vereyim mi senin şarkıyı?
Chat oyna.
Çatışın lan.
Onu yapamaz.
Nereye gidiyoruz? Çabuk yer söyle, çabuk. Salak bir çocuk ya.
Ananın amı şanzımanlar yarrağı yedi orospu.
Şanzıman?
Şanzıman.
Şanzıman niye yarrağı yiyor?
Ne?
Vitesi yediye attı orospunun çocuğu.
Evet bas oğlum.
Ya bu araba yedi vites mi sence? Amına kodum çocuğu. Uçak mı bu?
Kes amına koyayım. Şey, sus ananı.
Biri zargana orospu çocuğu, öbürü mal.
Kumun lepsi mi dedim bir anda.
Yapacak bir şey yok, mecburum bunu yapsın.
Bir anda. Bu. Da.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapıyorsun.
Gelmiyorlar.
Kim? Gelecekler oğlum, sen devam et. Bas gaza, umuda yapıştır.
Diyorum ki inek bir anda patlayak.
Bir anda.
İn patla yapalım.
Ama otoban
Bir anda.
İnmedik mi?
Sağda durup indik o zaman.
Ama dur helikopter.
Yapacak bir şey yok.
Helikoptere çıkmadık mı bir anda?
Kanka merdivenleri çıkmadık mı şu? Sağdaki.
Bu ne diyor bu ses niye böyle geliyor?
Camı aç dur, camı aç.
Cam mı? Orospu çocuğu üstü açık arabanın.
Dur şöyle çözeriz ya. Konuş bakayım.
Efendim.
Heh, güzeldi.
Allah. Üstü açık da camlar kapalı be reis. Sen de bu işi biliyorsun.
Ne yapıyor? Alçak iltifat yapıyor.
Diyorum ki bir anda pavyona gitmedik mi?
Ne pavyon oğlum?
Pavyon.
Çek sağ şu şunların amına bir koyalım. Helikoptere sıkalım.
Oo demek sen parayı buldun.
Arkadan geliyorlar. on kişi orospu çocuğum ki.
Ökkeş parayı buldun mu? Parayı bulduysan gidelim.
Oğlum sen ne biçim...
Bas.
Nasıl gidiyor araba? Düz gitmiyor, düz.
Heliye Tek hamle kafaya bir anda.
Çok iyi.
Adım oklara bak. Pit atacak amına koyayım.
Adım oklar ne amına kodum bebesi.
Kafana sıkarım. Yaklaşırsa vallahi billahi sıkarım.
Olmadı. Humuna çekiyorum ya. Humunda direkt parçalayak amına koyayım.
Çek. Bir anda çek oraya. Sen de hakkını
Sağa solmak için sola kır.
Sen beş yüz defa falan mı ileri geri yapıyorsun lan, çözemedim ben. Aynı yolu beş yüz defa daha gidiyoruz.
Niye geri? Hayır geri
sıkıntı var.
Bende ne sıkıntı var anlamadım.
Senin gözler lahana salatası.
Şuradan şöyle gidersek.
Lahana.
Ananı sikeyim.
Oğlum araba
Bayağı... Oo, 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 oo.
Yanlış oldu.
Güzel, güzel. Tamam şimdi bir daha bu hareketi yapmıyorsun, gidiyoruz. İn patla patla patla.
Bir dakika.
İn patla in patla in patla.
Kanka araba kaldı.
İşte
Görmüyoruz,
görmedik, devam et.
Kanka.
Kusura bakmayın ya. Araba kaldı da.
İt it şef, itsene lan, itsene.
Şefim vursanıza ya.
Yardım et.
Kaldır, elleri kaldır.
Yardım et. Yardım etsenize.
Alacağım ha.
La yardım edin.
Mavi ne dedim?
Dur edeyim dur. Dur edeyim kardeşim.
Peki, yanına.
Bekle dur ek.
Ne dedim yanına? Eyvallah, Eyvallah.
Eyvallah kral.
Ünal Turan gibi maşallah ya.
Eyvallah, Geç geç hadi.
Devletimiz de, devletimiz de yardımsever ha.
Vallahi devletimiz de çok iyi. İşte benim halkım. Benim halkım, benim halkım.
Saçmalık
Ezicine boğutanım diyor.
Bu arada çok kalabalıklar ya. Ananı sikeyim ya. Ama var ya bir saat nezarete de geçmek istemiyorum ya.
O zaman e, özür dileyek.
Biz bu zamana kadar kime özür diledik kardeş? Polisleri öldürüp Cihan Karanlı'ya yolluyoruz bas.
Cihan Karahanlı mı?
Cihan Kar... Ne yapıyorsun oğlum burada? Ha red. Duygulandım ben, kusura bakma.
Anısı var, yapma.
Devam et, devam et.
Bir anda indim patladım.
Sakın patlama sakın.
Yine bunu ben...
Koş koş içeri koş. Zargana orospu evladı. Diyorum ki kutulara pusak.
Seni kemik kadrodan ama ayıp ediyorum bu arada. Dur mermi doldurayım.
Oğlum öleceğiz ki ya. Bana mermi ver bana zargana.
Allah Allah.
Vallahi.
Nasıl?
Tamam, ver. Sen, sen ver, sen güven bana. Ver.
Bakıyorum yere.
Beyler şarkı söyle çek çabuk.
Mobile drop'u gibi bak yerde. Gördün mü?
Çabuk şarkı.
Alıyorsun şimdi onu yerden gel.
Şimdi on miligram diyeceğini siz yazmadan ben açayım.
Oğlum alsana yerden, özürlü müsün?
Ha açtın mı? Verdin mi?
Oğlum yerde bak, kutuyu aç.
Bu ne P U B G Mobile drop'u gibi orospu ev.
Şans kutusu. Wolf Time şans kutusu.
Fortnite. Wolf Time.
Wolf.
Amına kodumun çocuğu lan!
Lan dur dur. Kafanı headshot yedin.
Devam devam hadi devam devam.
Ananı sikeyim.
Çok mu kalabalıklar? Ananı bacını sikeyim. Vur şimdi şimdi patlat iyi patla.
Dan dan dan. Vur vur bunlar mal amına koyayım.
Vur iyi patla. Patla vur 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 patla. İyi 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 vur. Şimdi şimdi çıkarım çıkarım.
Bana sık. Amına kodumun oğlu.
Pardon, gaza getirdim.
Lan çekil oradan çekil.
Bir tane headshot vur. Oy
Down. O da down.
E oğlum vurduk amına koyayım. Bana koruma ateşi açacaksınız mı? Amına kodum çocuğu sürünme yerde.
Baş, baş.
Gel koruma ateşi.
Sağa sola sıkıyorum. Oh.
Bey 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 vur vur vur. İndir kahpeye. Amına kodum çocuğu orada. Durma. Beyler kaçmayın beyler. Bey Beyler.
Kaç.
Aman. Geliyorlar bana.
Vur vur vur. Allah'ın aslanları sizi vur. Tek başına bir ordusun sen. Vur oğlum sık.
Vuracağız. Vuracak.
Bu ne amına dua mı ediyoruz, kitap mı yazıyoruz? Ne yapıyoruz?
Aman.
Ne sik sik.
Osman'ım nereye gidersin ya? Bekle.
Bak sürünüyor, süründürme, süründürme.
O zaman siz bir şarkıyla gaza getireyim mi? Şimdi.
Oğlum ha yerde durmayın ne amına koyayım. Oğlum bizim kimseye saygımız yok la. Orada götüne soktum. Puşluyoruz gel. Gel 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 gel. İki kişi kaldılar. La gel amına koyayım. Aa! Yardım et. Lütfen yardım et. Zargana.
Mı? Ciddi misin? Vay ananı avradını sikeyim ya. Belli zaten orospu evladı çok masum masum geldi yanıma. Tam çekilmiş.